Kamuda bir sendika değil mi? Kamu sendikası mı?
Yok.
Tamam.
Sendika değil, benim dernek. Değerli katılımcılar, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben Maltepe Ardahanlar Derneği Başkanı, uzman eğitimci, gazeteci, yazar, aynı zamanda da bir internet kanalı olan Çıldır TV yayın ekibinden Milletinvekili programının yapımcısıyım. Dolayısıyla biz bugün hem dernek adına hem TV adına çekimleri de yaptık, yayınlayacağız. Hem de bir gazeteci, yazar olarak da Engelsiz Yaşamı Destekleme Derneği'nin yapmış olduğu davete icabet ederek burada bulunuyoruz. Yaklaşık 5 yıldır biz yoğun bir temas içerisindeyiz derneğimizle, Engelsiz Yaşamı Destekleme Derneği ile. Şu ana kadar da birçok projede birlikte olduk. Elimizden geldiğince desteklemeye çalışıyoruz, yardımcı olmaya çalışıyoruz. Sorun varsa ona ortak olmaya, çözüm ortağı olmaya çalışıyoruz. Şimdi birinci bölümde zaten ilgili dernek yöneticilerimiz ilgili bölümleri aktardılar bize. İkinci bölüm çözüm önerileri bölümüydü. Ben de naçizane kendi fikirlerimi bu sorunlardan kaynaklı olarak neler yapılabiliri ortaya koyan bir 3-4 maddelik bir şey oluşturdum. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Engelli derneklerine diğer dernekler, STK'lar, vakıflar ve diğer kurumlar, sosyal medya, yerel ve ulusal medya, basın aracılığıyla destek vererek kamuoyu oluşturulmasını sağlamak. Ama görüyorum ki bugün burada bu çok anlamlı ve önemli bir programda hiçbir basın mensubu bulunmuyor. Bu da ülkemizin acı gerçeklerinden birisi olsa gerek. Bu tür toplumsal duyarlılık olan bir konuya basının da ne kadar ilgi gösterdiğini böylece anlamış oluyoruz. Aslında basın aracılığıyla oluşturulan kamuoyu birçok sorunun çözümüne öncelikle katkı sağlar. İkincisi, demin bahsedildi işte devletteki yapılanmalarda engelli kontenjanlarının istihdamının çok yeterli olmadığını, bunun için de devlette engelli ya da özel sektörde engelli kontenjanlarının istihdamının artırılması konusunda da bunun Zaten engelliler dernekleri bu işleri yapıyor ama biz diğer sivil toplum örgütleri olarak da bu dernekle işbirliği içerisinde devlete ve özel sektöre düzenlemeler çıkartabilmeleri için, bu kontenjanları genişlettirebilmek için de bir takım faaliyette bulunmak gerektiğini düşünüyorum. Yerel yönetimler aracılığıyla da ayrıca belediyelerimiz zaten yerel yönetimler. Mesela bir uygulama olduğunu biliyorum. İşte muhtarlıkların yanında personel çalıştırılıyor. Sekreteriye gibi. Bu çoğunlukla da belediye şirketleri aracılığıyla yapılıyor. Mesela İstanbul'da böyle bir çalışma yapılsa, muhtarlıklara bu anlamda engeller derneklerinden memur istihdam edilse belki de bu oranı çok daha yukarıya çekecektir diye düşünüyorum. İstihdamı yaratacaktır. Yine özel sektörde karşılaşılan zorluklardan birisi, konuşmasının başında Bülent Başkan anlattı. İş yerlerinin de tabii ki bir engelli vatandaş için bir takım harcamalar yapması gerekiyor. İşte rampalar oluşturmak, asansör oluşturmak vesaire. Bunlar bir iş yeri için maliyet. Doğrudur. Üç tane alacağı personel, engelli personeli için belki bir asansör kurmak o iş yeri için çok yüklü, maliyetli bir iştir ama devlet en azından bu konuda da bir destek yaratabilir. SGK primleri ya da işte o kurulacak olan mekanizmalar konusunda teşvikler vererek bu özel sektöre bir destek sağlayarak kontenjanlarını, istihdamı artırabilir diye düşünüyorum. Ve son olarak hatta bence bu söylediklerimden çok daha önemli olan engellerin eğitimi konusudur. Engel zaten eğitimsizlikle başlıyor öncelikle. Engelli bireyi eğittiğiniz zaman, iyi akademik bilgiyle de donattığınız zaman sağlam bir bireyden farklı bir şey üretebileceğini düşünemiyorum. Yani yeter ki insanı eğitin, akademik bilgiyle de donatın, ona eğitim imkanı sağlayın. O mutlaka diğer sağlıklı, engeli olmayan bireylerle aynı koşullarda aynı verimliliği gösterebilecek bir yapıya kavuşacaktır diyorum. Doğru eğitim alan ve akademik başarı sağlayan bireyler için pozitif ayrımcılık isteme gibi bir durumda söz konusu olmayacaktır bu durumda diyorum. Çözüm önerilerimizi bu şekilde bitiriyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.